Nasıl? Oldu mu böyle? Mimik oynamadıysa olmuştur. Oynadı mı? Yani oldu mu derken yerli dizi izleyen kadınlara soruyorum. Çünkü güzide senaristlerimizde anladığım kadarıyla kadınların deminki erkek tipinden hoşlandığı doğrultusunda bir kanı var da. Doğruysa diye dedim.
Bir daha bana haber vermeden bir yere gitmek yok. Anladın mı beni?
Tamam, bırak kolumu.
Ondan sonra ne istiyorsan yaparsın.
Ama sanırım ben mevzuyu buldum. Bu kaba
Heh, bak mesela ben bu diziyi izlememiş olsam bu sahneyi şey sanardım. Adam kadına aşık, benden habersiz hareket etmeyeceksin. Benden habersiz yürüyüp gitmeyeceksin. Sözümden çıkmayacaksın lan sikerim belanı ha sanardım. Şimdi mesela o sahne öyle bir sahne değil normalde. Bu bir. Dur bakalım.
erkek kurgusundaki galiba şey, dizilerimiz yurt dışında çok izleniyor ya. Yazları kadın turistleri plajda are you disco diyerek tavlamaya çalışmak gibi sanırım. Ay, kadın mı dedim ben az önce? Bayan olacaktı.
Bayan, bu tartışmaya açık bir konu değil. Yürü hadi bayan. Anladım bayan. Teşekkür ederim bayan. Sesinin tonuna dikkat et bayan.
Neyse yine
Bu e eyvallah. Hani bayan mevzusunu abartın herkes için yapmışlar bunu. Böyle her yerde bayan demeliyim. Bu arada bence The Original, teşekkür ederim. Net söylüyorum. Maraş dizisini yapmadan önce Saruhan izlenmiş. Saruhan'ın bütün bölümleri izlenmiş. Lan oğlum. Bak bayan. Git elimden bir kaza çıkacak. Saruhan'ı izlemişler kardeşim. Bundan sonra ben de zor durumda kaldığım zaman bu diziyi izleyip Saruhan için bir takım replikler bulacağım. Win-win. <laughs> Net izlenmiş oğlum. Belki de o yüzden izledim. Saruhan ya.
Yine birkaç erkeğin güzel bir kızı koltuk gibi kolundan tutup oradan oraya koyduğu, kadın dediğin her bölümü ağlar, erkek dediğin her türlü bağlar türündeki yeni dizimizin adı Maraşlı.
<laughs> Telifat abi. Ha, ona göre. Ağrılı. Saruhan Gaya.
Adanalı, Maraşlı, İstanbullu gelini de sayarsak kaldı yetmiş sekiz. Ama şimdi dizideki Maraşlılık bir başka.
Abi sen nerelisin ya?
Kahramanmaraş.
Benim eniştemin dayısının patronu da Maraşlıydı.
<laughs> Bu sahne güzeldi bak.
O zaman biz gidelim abi.
Lütfen.
Maraşlı eski bir asker ve gizli bir istihbaratımsı yapının
Bakar mısın ya? Bizim grupta kesin bir tane casus var.
sorgusunda geçmişi anlatırken başlıyor dizi. Maraşlı kızını bir konsere götürmüş ve doğum günü hediyesi olarak bir köpek almış. İşte ne oluyorsa ondan sonra oluyor. Bir terörist elinde pompalı bir tüfekle konser alanına girip insanları tek tek vurmaya başlıyor. Palyaçoyu da vurulduktan sonra
Bak kurduğum cümleyi anlayan birkaç kişi çıktı. Ne?
Bunu niye böyle bir şey olarak söyledi Tukan abi?
düşeceği yere bakanı da. Ama Maraşlı da durur mu?
Yansın kafası hadi.
Vurulmasına rağmen teröristi yaralıyor ve daha sonra bir bakıyor ki kızı da kanlar içinde yerde. İşte tam bu noktada karakterimizin ambulansı araması gerektiğini düşünüyorsanız buralarda yenisiniz derim. Yok, bizim dizilerde ambulans aranmaz. Yaralı kucağa alındıktan sonra gökyüzüne doğru bağırılır, ambulans duyarsa gelir. Yani işte şöyle.
<laughs>
Ve daha sonra anlıyoruz ki ambulansa bağırmak işe yaramış, karakterimizin kızı ölmemiş ama aradan geçen bir yıla rağmen hiç konuşmamış. Baba da bir sahaf dükkanı açmış ve geçmişini tamamen unutmak isterken daha yeni lise dizisinde bir liseliyi oynayan oyuncumuz otuz yaşındaki adamın partneri olacak esas kız olarak giriyor içeri. Gerçi esaslık da
Lan Enes. Ne yolluyorsun oğlum? İzledik yayında. Kardeş senin videon daha yayınlanmadan biz benim yayında izledik. Sen rahat ol.
da bir yere kadar.
Annemin
Gel çabuk abone de ol. <laughs>
anahtarlığını kaybettim.
Neyse, başrol kızımız bu duygusal çonçililiğin yanında büyük abisi gibi duran esas erkeğimize önce bir kitap, ardından da bir fabrikanın adresini soruyor. Çünkü kızımız bir fotoğrafçı ve amacı da o eski fabrikanın fotoğraflarını çekmek. Sen yine ne olsa beğenirsin. Tam bu kızın o fabrikaya gittiği anda da deminki o terör olayını araştıran savcıyı öldürmesinler mi?
Allah Allah.
Yemin ediyorum şu dizilerde tasvir edilen İstanbul'dan büyük apartman var.
<laughs> Doğru.
Ve bu kızı da savcıyı öldürenlerin fotoğrafını çekerken yakalanınca Maraş'ı kurtarıyor.
Doğru.
Ve başrol erkeğimiz üç kişiyi öldürüp iki kişiyi de yaralıyor ama emniyet amiri, vallahi helal olsun adamı alnının çatından vurmuşsun diyerek
Bu da doğru. Ya adam milleti öldürüyor öldürüyor sonra emniyet müdürü tarafından <laughs> tebrik ediliyor.
tebrik edip gönderiyor. Kızı da babası gelip alıyor. E tabi şimdi babanın da bakkal, terzi, mümessil ya da herhangi bir eleman değil, kodaman olduğunu söylememe de gerek yok sanırım. Ya yok mu şu hani eve ayakkabıyla girip kahvaltıya balo salonuna iniyormuş gibi inengillerden? Ha işte o. Zaten biliyorsunuz dizilerimizdeki büyük tabloya baktığınızda bütün savaş eve ayakkabıyla girenlerle girmeyenler arasında. Neyse uzatmayayım. Tabii ki çok zengin olan kızın babası, madem kızımı kurtardın sen bu işten anlıyorsun diyerek Maraşlı'yı kızının bodyguardı yapıyor. Heh, demek ki yine And E tabi şimdi
Aranızda Bodyguard filmini izlemeyenler varsa izlesinler arkadaşlar.
body'lerin de gardını alamaması kurgusu geçmişten gelen bir adet. Zaten bu dakikadan sonra dizide ne kadar kadın varsa Maraşlı'yı gördüğü anda dondurma gibi eriyor.
Dizisi değil, filmi.
Kuruduk kaldık burada vallahi. Allah Allah. Bıyıklar güzelmiş. Çok değişik bir tipsin. Çok değişik.
Peki esas kız? Yok, şimdi söz konusu yerli dizi olunca yazılı olmayan bazı kurallar var. Onun birinci maddesi aşk, ikinci maddede o aşkın nefretle başlaması. Senarist o reytingin kıvamına göre o nefretin altını açar ya da kısar.
Bu arada böyle bir de chess var abi. Bir de chess var ya. Bak bu. Gördün mü? Vallahi telif atacağım ya.
Nefretle başlaması. Senarist o reytingin kıvamına göre o nefretin altını açar ya da kısar.
Boynu kırıldı kızım bu arada.
Bakın bu videoyu on dört Şubat'ta çekiyorum. Siz siz olun. Evet, dizilerimizde bu sahneyi milyon kez bize verdiler ama kadınının üstüne düşmek dedikleri bu değil. Bu arada erkeğin özütü başrolümüz daha önce de kızını yaralayan adamı ve onu bulduğu yerde de bir araç plakası bulmuş. O plakanın yazılı olduğu kağıttan da kızın babasının uçak şirketinin logosu çıkmasın mı? Maraşlı da böylelikle anlıyor ki o terör eylemini gerçekleştirenlerden biri kızın ailesinin içinden birisi artık şirketinin logosu. Neyse, üç R'li erkeğimiz iki kez hayatını kurtardığı kızı
<laughs> Niye şifke yaptı diyor.
ailesinin içindeki gerçekleri gösterebilmek için bir de dağ evine kaçırıyor.
Kafayı.
Evet, yine dağ evi. Yani şimdi bu devirde dağ evi
Dağ evi.
olmayan erkek de ne bileyim. Dışarıda oturduğu mekanda sigara paketinin üstüne telefon, onun da üstüne araba anahtarı koyunca kendini tamam hisseden adamlar vardı.
Saru.
Bu dağ evlerinden sonra onlar da yarım kaldı. İşte hayat hep bir eksik. Gerçi oturunca bütün variyetini çıkarıp sehpanın üzerine koyan erkekleri de sonra anladım. Pantolon dar ya.
Ya.
Bu arada kızın peşinde de adam öldürürken fotoğrafları çekilen kötü adamlar var. Kötüler ama öyle böyle değil.
K T A.
Biliyorsunuz böyle mafyatikli dizilerde adam öldürmek yazın koluna konan sivrisineği öldürmek gibi. Ama bu sefer bir ilk gerçekleşti. Çünkü bir mafyalı dizimizde ilk kez online adam öldürme gerçekleşti.
<laughs> Ya bu çok saçma bir sahne.
Yani dizilerimizin pandemiye uyum süreci de dünya standartlarının ötesinde. Bu arada Maraşlı sürekli rüyasında geyik görüyor. Ve ara ara gösterilen sorgularda kendisinden rüyasını anlatması isteniyor. İşte diyor ki rüyamda ben geyik görüyorum. Sorguyu yapanlar da soruyor.
Nasıl bir geyik? Maraşlı da geyiğin robot resmini çiziyor.
Robot resmini çizmişler burada.
Tamam hadi sorguda rüya anlatma kısmını geçtim. De rüyada görülen geyiğin eşkalini çizmek nereden baksan sanatsal bir dokunuş. Ama yerli dizi yapmak gerçekten sanatın bir başka dalı. Çünkü bütün karakterleri böyle birbirine bağlamak vallahi kolay iş değil. Bakın bu dizimizde de esas kızın eski sevgilisi ve abisinin çocukluk arkadaşı abisinin karısıyla birlikte. Evin hizmetçisi diğer abiye, kızın babasının ilk karısı kocasının ortağına, ikinci karısı da kızın korumasına aşık. Ve büyük bir ihtimalle kızın babası da zaten babası değil. İşte bu cidden bir sanat. Hatta böyle marangozluk gibi nesilden nesile geçecek bir sanat. Ama özetle Maraşlı, reyting pastasından bugüne kadar kimler yediyse her birinden acık acık alan ama deminden beri saydığım
Bu da E- Ezel'in, Ramiz Reis'in mekanı.
onca klişeye rağmen diğer yerlilere göre merak ettirebilen ve belli bir temposu olan bir dizi. Ve tabii ki yine hak veriyorum. Çünkü kolay iş değil bu sürelerde bir dizi yapıp bir de tempoyu tutturabilmek. Benimkisi sadece belki de birilerinin o klişeleri görebildiğimizi, hatta doyduğumuzu anlamasını sağlamak diyeceğim de zaten hedef çoktandır biz değiliz. Hedef daha bunlara
<clears throat> Neyse yani ilk defa izlediğim bir dizinin yorumlanışını dinledim.